Şehirde yaşayanlara garip gelen, bizim için normal olan şeyler. Su faturamız yok çünkü suyumuz kaynaktan tertemiz geliyor. Yani bu duş alırken aynı zamanda su içebilirsin demek. Markete gitmek için epey bir yol kat etmek gerekiyor. Hatta ilk önce teleferiğe binip arabaya öyle geçebiliyoruz. Araba yolumuz olmadığı için de hiç araç sesi duymuyoruz. En sevdiğimiz yanlarından biri de bu. Egzoz dumanına da maruz kalmamış oluyoruz. E hava zaten temiz. Böyle olunca yine temiz kalmaya devam edebiliyor. Dört yanımız yeşilliklerle çevrili. Çünkü doğanın tam kalbinde yaşıyoruz. Böylece toprakla bağımızı hiç kesmemiş oluyoruz. Bu da sinirlenirsek falan hemen toprağa basabiliriz demek. Ki bu bayağı iyi. Sürekli yağmur yağıyor. O yüzden bir güneş gördüysek koşa koşa çamaşır yıkamaya gidiyoruz. O güneşi değerlendirmek bizim için önemli. Bunun gibi daha bir sürü şey var. Biz bunlara yaşadığımızı hissetmek diyoruz. Peki siz yaşadığınızı hissediyor musunuz? Bunları düşünürken doğayla daha çok bağ kurmayı, videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.